Of. Ne yapacağım ki ya artık? Shadow Mutant'ı öldürdüm. West Coast'u öldürdüm. Observer'ı öldürdüm. E, bir sürü gizemi de keşfettim. Artık ne yapacağım peki? O zaman bir sonraki güncellemeyi bekleyeceğiz. Belki de bir sonraki güncelleme daha heyecanlı olur. Ay, ay. Neyse ben gideyim de multiplayer için güzel bir yer yapayım. Hadi bakalım başlıyoruz. De acaba buraya ne kurabiliriz? Gun shop kurabiliriz. Hapishane kurabiliriz. De o ne lan? O ne? Bir saniye açalım kapıyı hemen bakalım ne olduğunu. Çok garip bir şey. Hı, bakalım neymiş. Şöyle gidelim. Ee, heh, işte bu kask. Bakalım neymiş. Hmm, ne ya bu tam olarak? Eski sürümlerden kalma bir kask gibi duruyor. Da bu kask kime ait? Hiç de belli değil. Acaba bizimkilere söylesem mi? Belki de ne olduğunu biliyorlardı bu kaskın. Çünkü onlar benden daha uzun zamandır bu oyunu oynuyorlar. O ne lan? Arkamda bir şey mi vardı? Yoktu ya, zaten burası single player. Benden başka kim olacak ki? Ah. Ne oldu ya böyle? Of. Kim beni bayılttı? Ben bir şey koymadım. Aha fener var. Aradım. Da zaten bizim Tulgan'ımız var ya. Fazla sıkıntı değil. Ha? Bir saniye. Tulgan yok. Tulgan yok. Ver Tulgan.
Aha, silah buldum. Ne oluyor lan buraya?